Ne Handan Allah aşkına abi ya? Ne Allah aşkına? Oğlunun yaptıklarını görmüyor musun? Kim verecek bunun hesabını şimdi?
Cihan, oğlum adamlar Azat'ın peşine düştü. Bulacaklar onu. Biraz sakin ol.
Ya neyine sakin olacağım baba? Beni duymuyor musun sen?
Ya yeter artık amca.
Reyhan!
Azat abimle gönül kararını çoktan vermişti. Kimse onları yolundan çeviremezdi. Şimdi bakıyorsunuz ya yüzümüze niye bir şey demediniz diye. Onlar zaten bu kavgalar olmasın diye sessizce çekip gittiler.
Reyhan, ne olur hadi çık yukarı.
Hayır. Siz artık her şeyin hesabını bizden sormaktan vazgeçeceksiniz. Azat abim kimseden, hiçbirinizden göremediği desteği Miran'dan istedi. Niye? Biz doğru olanı yaptık. Duydunuz mu beni?
Neyin doğru neyin yanlış olduğuna siz mi karar veriyorsunuz Reyhan?
Sana daha fazla hesap verecek değiliz Cihan Efendi. Biz doğru olanı yaptık. Azat benden yardım istese yine aynısını yaparım.
Lan seni var ya.
Tamam ya.
Seni var ya.
Tamam oğlum ya.
Ya bir dakika abi. Tamam Miran. Bir dakika. Doğru olanı yapmışmış. Sen var ya sen. Sen işine geleni yaptın. Hem sen kimsin ki benim ailem hakkında karar veriyorsun lan ha? Sen kimsin?
Senin gözün hırs bürümüş lan. Ama ama o hırsın onların sevdasına galip gelemeyecek. Onlar böyle el ele tutuşup çekip gittiler. Ve bir daha da dönmeyecekler. Ve Azat senden uzakta olmayı o kadar istemekte haklıymış ki ben şimdi anlıyorum.
Lan sus! Lan sus! Lan sus! Gel! Gel!
Dur dur dur.
Ya! Ya seni oğlum!
Çık git oğlum konağından.
Herkes sakin olsun.
Reyhan, Reyhan, Reyhan. Reyhan iyi misin? Tamam.
Sen, sen bundan sonra benim düşmanımsın. Bunu aklından çıkarma Miran.
Reyhan da benim düşmanımsın lan.
Ağzından çıkan laflara dikkat et ha. Benimle karşında olacaksın bak.
Sen zaten bütün bu olanlardan sonra hala onun yanındaysan benim karşımdasın abi. Sen de baba.
Sen ne diyorsun oğlum?
Çekil git lan konaktan.
Cihan yeter Cihan.
Dayak bastırı görmeyeceğim seni.
Sen dua et benim oğlum geri dönsün.
Elinde gelin ardına koyma lan. Çık git.
Oğlum dönmezse göreceğim.
Çık.
Bak. Gönülü de Azat'ta bulacaksınız. Yer yarılsa yerin dibine girse onu bulup getireceksin. Görüşeceğiz.
Tamam dur, sana bir şey olacak sandım, dur.
Tamam.
Dur.
Özür dilerim. Ben böyle olsun istemedim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Senden sonra Azra'yla Miran'ı evlendireceğim. Sen de ölmeden önce bunun için bana yardım edeceksin.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.